Merhaba arkadaşlar. Şuradaki şurasını görüyor musunuz? Sizce nedir? Kaya mezarı olma ihtimali yüksek değil mi? Şimdi bu videoda kayada boşluk nasıl bulduğumuzu anlatacağım. Boşluk bulma tekniklerini anlatacağım. Tabii sizin de bildiğiniz teknikler varsa siz de videonun altına yorum olarak yazabilir, bizimle paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar mesela ormana çıktınız, geziyorsunuz, dolaşmaya çıktınız böyle. Boş yani, elinizde bir alet, edevat, o bu yok. Çıktınız ve böyle bir kayayla karşılaştınız. Kayayı oralarını şimdi şöyle göstereceğim. İlk önce elinizde çekiçtir, balyozdur, levyedir bir şey yok. Nasıl tespit ederiz? Şöyle bir kaya alarak elimize, en basit yöntem, en basitten başlıyorum zaten. Şöyle bir alıp bakın zaten dolu, kapalıdır yani, bakın. Ses nereden geliyor anlamaya çalışabilirsiniz. Tabii daha küçük bir kaya alarak, ama ne kadar kaya daha büyükse, şöyle küçük alsan ne kadar ses yapacak. Ama bak buradaki ses değişik geliyor, bakın. Tak tak diye ses geliyor. Burada gelmiyor. Yani burada bir açılış, bir yer olma ihtimali yüksek. Kayada boşluk ararken böyle arayabiliriz. Şimdi bu ilk yapmamız gerekendi. İlk önce kayayla, ama ben size şimdi kayada asıl çekiç varsa yanınızda çok daha güzel boşluk tespit yapabilirsiniz. Bakın. Zaten her taraf dolu gibi. Buraları dolu her taraf. Burada kaya boşluğu tespit edemedim şu an ben. Böyle çekiçle yaparsanız, çünkü neden demirle, demir levye de olabilir, çekiç de olabilir. Daha biraz büyük bir balyozum var. Onu da alayım yanıma. Daha büyük balyozla da olabilir böyle. Şöyle bir çekiçle de olabilir. Çünkü demir daha yoğun olduğu için daha iyi ses çıkarır. Yani ses çıkarmasına şey yapar. Bakın. Burası bak tan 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 sesi duyuyor musunuz? Burada boşluk yok ama burada bakın. Burada boşluk var. Ama bu boşluklar da sizi aldatmasın. Çünkü hemen yanında bakın böyle bir boş bir kaya var. Burası çatlamış ve bakın nasıl kırılıyor zaten. O kırılan, çatlayan yer olduğu için zaten o sesi veriyor burada.
Bak burası tam tok ses veriyor. Tam kapalıdır yani. Bütünlük sesi var böyle. Burada daha başka ses var. Şimdi böyle de kontrol edebiliriz. Şimdi bir diğer yöntem de arkadaşlar, kayada boşluk bulma yöntemi. O doktorların kullandığı kulaklar var ya, böyle tam hastayı dinlemek için. Öyle kulakla ya da tam böyle kulağınızı dayarsınız böyle kayaya ve bir başka arkadaş da böyle gelir mesela boşluk aramaya çalışır, böyle yavaş yavaş vurarak onu yönlendirirsin sağa sola, böyle şey yaparsın ve mesela tespit ettiği burasıysa buradan daha boş bir ses geliyorsa orasını işaretlersiniz ve orasında araştırabilirsiniz. Başka araştırma yöntemleri zaten böyle boşluktan biraz sonda sallarak içeri böyle, dur şimdi onu da göstereyim. Endoskop kablomuz varsa, benimkisi 1 metre uzunluğunda ama böyle kamerayla da oraya sallarak içinde değerli bir şey var mı yok mu araştırabilirsiniz. Sonra bazı zaman bazı arkadaşlarımız var. Onlar da boşluk tespiti, siz de çok iyi biliyorsunuz, define çubuklarıyla yapılıyor. O define çubukları hepsi işe yaramıyor ama onu da buradan söyleyeyim. Yani internette görüyorum çok boş boş satanlar var. Her yerden de alınmaz. O define çubuklarıyla da boşluk tespiti yapan arkadaşlar çok var. Şöyle bunun şu anda böyle bakıyorsun, alttan baktığımda sanki bir kaya mezarı gibiymiş şekli var. Çünkü neden derseniz böyle kapatılmış gibi. Şimdi kaya mezarı diye tespit ettiğiniz yerin bir de hakikaten bir mezar olabileceğini, bir ölünün, bir insanın gömülü olabileceği kadar bir uzunlukta olması lazım. Ona da çok dikkat edin. Ve bir yerlerde horasan parçaları olmasına dikkat edin. Ya da bundan daha önemlisi ise şimdi mezarı buraya kapatıp da böyle yanına küçük bir tane gibi, şunu görüyor musunuz? Bakın orada sanki bir sunak parçası gibi. Şimdi onu ben çekiçle zaten vuracağım. Orasını tespit etmeye çalışacağım. Şunun üzerine veya hemen yanına, hemen böyle 1-2 metre fazla uzağa olamaz, bir değerli bir eşya koymuş olabilirler. Yani eşya böyle bir müjde olarak bize, biz müjde olarak söylediğimiz eşya, yani değerli bir parça olabilir. Şimdi hemen ben şuracıktayken şu kayanın yanına çıkayım. Şu kaya zaten yıpranmış bayağı ama bakın sesi görüyor musunuz?
Bakın burada zaten bir sunak şekli tam var. Ama o alttaki kaya mezarı değil. Ama şu görüyor musunuz? Şuracıktayken çekiçle hemen kırmaya deneyeyim ya da size göstereyim. İçinde var mı yok mu? Şuracıkta hemen beraber şahit olalım. Çünkü sesi duyuyor musunuz? Farklı bir ses geliyor. Şimdi hepsi de sunaktır ya da kaya mezarıdır diyemem ama buradaki gelen ses farklı bir ses geldiği için araştırılması lazım. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Burası araştırılması lazım. Ama benim yanımda sadece bu çekiçle şu daha büyük dediğim balyoz var. Böyle daha ağır. Böyle daha ağır, sadece bunlar var. Başka alet yok. Şimdi bir murç falan olsaydı şey yapardım ama kıramayacağım ya. Bir de kaya mezarı için yapılacak daha büyük bir şey de kayalarda boşluk olup olmadığını da anlamak için alan tarama da yapabilirsiniz. Ama alan tarama makinaları aldı başını gidiyor, 200.000 TL falan var bazıları, çok güzelleri. Yani onlarda bütçemiz yetmez. Zemin altı mezar, toprak altında da oda veya boşluk arıyorsanız bunları da zaten en güzel yapan alan tarama makinalarıdır. O makineler en güzel zaten, tabi teknolojik olarak en iyi onlardır. Tabi bazı dedektörler de var. Çoğu dedektör zaten 30-40 santimden aşağı inmez. Başlığa bağlıdır zaten. Ve kayada da çoğu dedektör ses yapmaz. Hemen ben zaten dedektörümle şimdi orada bir gezinti yapayım, size göstereyim ki bu dedektör kaya mezarını kolay kolay bulamaz mesela. Bu daha verimli dedektörler var. Şimdi bir de başka söylemek istediğim, kayalarda boşluk aramak için çubuklar zaten define değil. Define çubukları var ya, onlar asıl kayada sadece boşluğu bulabilirler ve toprak altında da boşluğu bulabilirler. Zaten o çubukları o yüzden su aramada kullanıyorlar. Su aramada da çok etkililer çünkü su geçtiği yerde boşluk yapar. Boşluk meydana gelir ve orada bir şeyler bulabilirsiniz. Şöyle ben hemen biraz gezeyim. Hemen elimdeki makina. Ama burada bir şey yok. Yani bu kaya mezarı değil. Buradaki mezar falan değil.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve yorumlarda da sizin bildiğiniz başka yöntemler varsa yazabilirsiniz. Benim aklıma gelen şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.